Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Triton TV'nin bahtsız serisi Tame the World'e hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yani arazi çok verimsiz <laughs> gerçekten yani.
Abi arazi feci verimsiz ya.
Tavuklar daha da verimsiz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Aynen. Valla Kenan, ben bizim adadaki her canlıyı öldürdüm.
Hı hı.
Şey çıksın diye, tavuk spawn olsun diye.
Ama
Valla bilmiyorum. Şurada inekler var abi, yarığın içinde. Olmadı şimdi bunlara da dalacağım. Bunları da öldüreceğim.
geliyorum abi ben de. Beraber de alalım.
Abi gel, sen de gel. Sırf bak yumurta için belki 10 bölümdür uğraşıyoruz ya.
Aynen.
Ya böyle bir şey yok abi. Bak. Kızacağım artık. Atarlı konuşacağım. Burada atlar var.
At.
Bayağı bildiğin atlar var. Evet. Aşağıda. Bir tane tavuk yok ya. Ya kardeşim.
Hakikaten. Altta tahta değil mi onlar? Sandık falan değil.
Abi tahta mıdır nedir?
Aynen.
Şurada şeyler var. İnekler var. Bu inekleri de katledeceğim.
Edelim bir de öyle deneyelim. Ne?
Abi böyle bir şey. Bak çok kızdım.
Yani bunca zaman bir yumurtayı bulamadık arkadaşlar, siz de biliyorsunuz.
Aynen. Bir de burada garip bir yere düştüm. İşim gücüm yokmuş gibi. Bak çok kızma. Abi şu inekleri bir katlediyorum. Kaçmayın lan.
<laughs>
Aa bu ne?
Aha.
Aman aman aman. Aman aman aman.
Şeye denk geldik.
Bataklığa girdik Kenan.
Bataklığa girdik. Olur şey değil. Çıkamıyorum.
Ben de çıkamıyorum.
Ne yapsak?
Abi ölümle yüzleşeceğiz galiba. Bak inek yüzünden ölüyoruz. Mutlu musun?
Hakikaten yani.
Abi ölüyorum. Çıkamıyorum. Çırpınmayacağız mı acaba?
Çırpınmasak da ölüyoruz. Ben öleceğim, az kaldı.
O zaman ölelim abi.
Ölelim, hem bir tazelenmiş olalım.
Abi bırak. Öldüm.
Geldim.
Resmen quicksand'dan öldük. Neyse. Neyse. Abi o bir tavuk doğacak. O tavuk buraya gelecek Kenan.
Aynen o gelecek.
O tavuk buraya gelecek. Biz de bu arada diğer yapılabilir görevleri yapalım barik.
Aynen. Şu copper ingot istemiş mesela, bir tane var. Bir tane var.
Abi copper orada olması lazım. Ben maden sandığına bak. Maden sandığında copper bulmuştum. At onları ocağa. Sen at onları ocağa, ben geliyorum abi. Ben şu ineklerle derdim bitmedi benim. Ben geliyorum. Geleceğim. Sen 2 dakika dur orada.
Tamam. Copper varmış. Şöyle bir 10 tane atayım.
Bak şurada bir koyun spawn olmuş. Güzel. Şu ne? Burada bir zombiler ölmüş. Burada ne olmuş? Burada bir şey yok. Abi şu inekler, şurada bir yoğunluk var. O yoğunluğu yok etmek lazım bence. Bunların yanına ben bir ineceğim. Kardeşler diyeceğim.
Acaba yoğunluktan dolayı bir şey olmuyor ki?
İşte diyorum ya, ineceğim. Ölmek pahasına bunların yanına ineceğim Kenan.
Bunları inip katledeceğim.
O bu arada ingot görevi tamam.
Güzel.
Karşılığında bize tava verdi ama ne işimize yarayacaksa.
Hı?
Tava verdi karşılığında.
İşimize yarar abi. İşimize yarar. Şimdi ben buradan nereye atlasam da bunları şey yapsam. Şu atın üstüne mi atlasam? Bak atlayacak yer yok. Şuradan atlasam ölür müyüm? Düştüm zaten.
Bir tane bookshelf istemiş.
Abi. Abi bookshelf var orada. Bulup gelmiştik. Açıl lan. Aynen. Abi burada bir maden gibi bir şey var. Hakikaten maden varmış. Öl lan at. At da öldü. Bunları da öldürüyorum. Abi ne bulduysam öldürüyorum burada. Yani intikamımı bunlardan alıyorum.
Al. Bu arada bizim bulduğumuz bookshelf'i neden kabul etmedi?
Yapmamızı mı istiyor? Yap abi.
Büyük ihtimal abi.
Yapması zor değil. Bir sürü kitap var.
Yo, aynen. Hiç sıkıntı yok.
Burada yalnız maden girişi var.
O güzel. Geleyim mi bir şey yapalım mı?
Yok abi. Ben burayı işaretleyeceğim.
Kazalım mı?
Buradan içine şöyle bir bakıp kaçacağım. Buradan tavuk bulurmuşum. Hakikaten böyle garip yerlere gidiyor bu. Oo, içi örümcek mörümcek dolu. Neyse buraya sonra geliriz Kenan.
Bookshelf tamam. Bir tane de anvil istiyor. Anvil'i nasıl yapıyoruz acaba?
Demirden. Biraz demir eritmen lazım.
Iron.
Neyse buraya geleceğim abi ben sonra. Sonra geleceğim. Burayı bir işaretleyeyim. Aa burada çünkü çok garip. Bu alan örümcek git. Işık nerede? Heh, şurada. Yetecek mi abi demir? Erit istiyorsan biraz.
Aynen biraz eriteyim ya.
Geliyorum abi ben zaten. Şurayı bir işaretleyeyim.
Ah bizim hiç iron ore'umuz kalmamış mı ya?
Şunu bir remove'layayım. Geliyorum abi dur. Dur geliyorum Kenan. Şuraya bir kaktüs ektim ben. Bu arada gece oluyor.
Tamam.
Kızdım geliyorum Kenan. Öldürmediğim hayvan bırakmadım.
Ben şu drawers'ları yapayım bari. Onlar tahtadan yapayım.
Abi yaptım ben draw. Drawers daha önce.
Birkaç model daha istiyor abi.
Nasıl model istiyor abi?
Mesela
Dur ben bakayım abi. Nerede? Bak şurada bir tane görev var.
söylüyorum.
Copper yapmışsın galiba.
Hı hı. Onun sol çaprazında Storage Wars.
Şu.
Hı hı.
E ben bunları da yaptım. 2x1, 2x2. Abi sen yap bunlardan. Hem sen de öğren yapmayı.
Aynen.
Bir uyuyalım mı?
Uyuyalım bir gün dönsün.
Bir uyuyalım aynen. Yalnız bu chicken olayına çok... Bak şurada şeyler doğmaya başladı. Koyunlar. Bak ortalığı boşaltınca bu iş olacak gibi.
Acaba bizim buralara gelen tavuklar mı verecek yumurtayı?
Abi bilmiyorum. Burada spawn ettirebilirsem ben yine bak. Şurada koyun görmüştüm demin. Nerede bunlar?
Adanın şu tarafında. Bak şurada koyunlar var. Bir tane tavuk doğmaz mı ya? Bu kadar koyun doğuyor da. Bu koyunları da katlederim. Katlederim. Tavuk çıkana kadar katlederim Kenan.
Şuradan bir sandık yapayım.
Abi katlettim onları da. Abi resmen tavuk peşindeyim ya. Bildiğin tavuk peşindeyim yani. O kadar kızgınım ki. Ya kardeşim bir yumurta çıkmaz mı ya? Öl lan. Öleceksiniz oğlum. Hepiniz öleceksiniz. Bir tavuk bulana kadar. Ne oldu? Oyun kasıldı. Ben o tavuğu bulana kadar bunlar ölecekler Kenan. Peşindeyim lan. Öl. Şurada bir Quicksand ne saldırıyor abi bana?
Kaç etti? 3.
Öl lan. Seni de öldürdüm. Bir tane chicken ya. Kendi adamda bir tane chicken istiyorum. Budur yani. Şurada inek var. Abi bir tane ya. Bir tane. Bir tane spawn olsun ya. Onu alacağım, yemleyeceğim, besleyeceğim, büyüteceğim. Abi hiç mi yok? Bak hiç yok. Neyse geliyorum eve.
Bu arada Drawers görev tamam.
Sen orada... Tamam. Şu şey büyüye dursun. Ben de geliyorum abi. Ben de birkaç görev yapayım bu kızgınlıkla. Sana iron mı lazımdı?
Hı, iron lazım aynen.
Tamam onu da yapayım sana.
Bu neymiş? Sol kazer mi? O neymiş ya?
O neymiş lan?
Apır sapır şeyler <laughs> çıkmaya başladı.
Ya. Şimdi iron için şunlardan vardı biraz. Dust'larından var mı? Var.
Oo, bu arada bir diamond kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin abi. Kaç tane iron lazım?
Abi blok falan da yapacağız.
Abo.
Aynen 3 tane blok istiyor.
Burada copper olmuş. Şurada cam var.
3, 27, 28, 30, 35 kadar lazım abi ya.
Kömür. Kömür yok mu ya? 30-35 tane lazım.
Aynen.
Kenan sen ne ettin ya?
Çıkmaz mı? <laughs> Olmadı erteleriz ya. Hani şuradan biraz bon alayım.
Şöyle koyayım abi. Şu hayvanın içine yünü atayım. Bir tavuk büyüsü. Bak şurada bir sürü hayvan spawn oluyor. İçlerinde hiç tavuk yok mu? Hep inek mi onlar? Onları da öldüreceğim. Öldüreceğim.
Bu arada gold ingot da lazım bana.
Kenan. Abi bana kömür lazım o zaman. Fırınlarda kömür kalmamış. Şurada kömür var mıydı? Var. Hatta bir stack alayım.
Aynen 4 tane gold ingot lazım. Var mı gold orumuz?
Adam resmen benim bölüm arasında uğraş vererek topladığım her şeyi yok ediyor.
Var. Isıtıyorum orları da.
Abi ısıt, ısıt. Onları da ısıt hadi bakalım.
<laughs>
Hadi onları da ısıt.
Ha, lazım olacak hani <laughs> diye.
Adam resmen mirasa konuyor ya.
<laughs> Şöyle.
Ver lan geri. Şunu da yiyeceğim. Vallahi o kadar hırslıyım ki inanamazsın Kenan.
Abi güzel güzel gideceğiz de bu şey bizi zorluyor ya.
Sen şimdi görev yapıyorsun değil mi?
Aynen.
Abi ben şu tarafa da bir gideceğim. Bak o tarafa da gideceğim Kenan. Sen devam et ama.
Bu arada revert back verdi görevden. Açıyorum hemen.
Aç. Aç. İnek çıksın için.
Native Iron Cluster dedi.
Ha, senin olsun. Eve götür.
Hakikaten yani.
Eve götür. İstemiyorum ben öyle bir şey.
Yani
Burada da inekler var. Bu inekler de ölecek.
<laughs>
Burada goblinler falan var. Siz de ölün. Ne işe yarıyorsanız bilmiyorum ama ölün. Ölün lan!
bir tane quest book yapmamı istiyor benim. Bizde var.
Yap abi. Olsun yapsan. Slime falan mı çıkmış burada? Bunu da öldürüyorum. Bulduğum her hayvanı öldürüyorum. Goblin moblin olmuş bunlar. Aa, burada tavuk spawn olana kadar devam.
İşe yarayacak mı acaba ya? İşe yararsa çok iyi olur valla.
Abi bilmiyorum. Böyle bir teori ürettim. Abi şu adada bir tane tavuk spawn olsun, ben ona bakarım ya. Gözüm gibi bakarım ya.
<laughs>
Kaçma lan.
Quest book da hazır. O ekstra istiyormuş bir de. Ekstra dediğini.
Yumurta verin bari.
Abi revert back of, Iron Bot verdi ya. Yani. Manuel satma dedim, benim quest book'umu aldı ya. Ha, tamam.
Ha, işin gücü yok. Bir de burada zombiler spawn oluyor. Ben kaçtım pampa. O ne lan? Yün mü o? Vallahi yünmüş ya. Tüh. Tavuğa benzettim yünü.
Aynen. <laughs>
Arkadaş. Ya bir tane tavuk ya. Bak. Lütfen. Resmen tavuk peşinde manyak oldum.
O, bu olmaz. Çok redstone'a mal olur.
Bu neymiş lan? Kamuflaj dahi. Bir de açlık vuruyor ya.
Engineer's Manual kitabı yapmamı istiyor.
Aynen yap. Kenan bol bol görev tamamlıyorsun.
Ya işte bir yandan
Yanılmıyorsun. Bunları bir toplayayım. Başka? Oo. Şunları bir tamamlayayım. Revert back'leri ben de açayım.
bir yumurta çıkar diye çok şeyim ya.
Burada tamamdır. Iron Nugget istiyormuş abi iki tane.
Hmm, o vardı ya.
Şuradan bir tane yapayım. 9 tane yaptım.
Bu neymiş? Ectoplazm. Bu neymiş? Belladonna. Şunları da koyayım abi şuraya.
Hı. Şu şeyden topladığım defterler işe yaradı ha hakikaten.
Aynen.
Köyden.
Köy defteri.
Aynen, fazla mı kaçırdım biraz diye düşünüyordum ama.
Açlığım geçmiyor Kenan. Şu neymiş?
Aa,
Ektoplazm. Belladonna. Şuraya atayım abi bunları. Neyse artık bunları sonra kullanırım.
Cobblestone.
Iron Nugget yaptım. %50 kabul etti. Düdük. Bir tanesi de yetmiyor. Bir tane daha bulacağız. Sen anvil yaptın mı?
Yok, onu daha yapmadım.
Abi şunu da yaptım. Ne istiyor bu? Evet. Ondan sonra Iron Cup istiyor benden. Tabii. Şu bir. Abi bu Thaumcraft'a doğru gidiyorum ben.
Valla.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Valla kolay gelsin.
Evet. Bir de asa yapmamı istiyor. Muhteşem. Stick var mı stick?
İki tane odun sandığında mı ne olması lazım abi?
Aynen. Bunları da alayım.
Lever tamam.
Şöyle yapılıyordu galiba bu. Evet.
Tamam, bu görev de tamam.
Bunu da yaptım abi. Thaumcraft görevini yaptım ya.
Neymiş?
İnanamıyorum. Abi şu Mystical Flower görevini yapabiliriz. Bunları toplamıştım ben. Mortar and Pestle var mı? Yok, ben yapayım abi.
Yok diye biliyorum.
Şimdi şuradan biraz odun alayım. Bir tane.
Redstone Torch ve Redstone Reparator. Yapsam mı acaba?
Abi bizim çiçeklerimiz nerede?
Tohumda belki olabilir ya da şu sandıklara macera dönüşü atmış olabilirim.
Evet. Bir tane mavi. Bir tane kırmızı. Bir tane de beyaz. Beyaz nerede? Beyazı da bulduydum ben. A. Ha şurada. Buldum abi. Ben bir tane Mortar and Pestle yapayım. Şöyle miydi? Yanılmıyorsam.
Redstone durumumuz nasıl acaba?
Var abi, redstone bol. Tamam, bu tamam. Bunları yapacağız şimdi. Bunlar nasıl yapılıyordu? Şöyle yapılıyordu yanılmıyorsam. Yok. Şöyle, evet. Çıkıyor işte. Heh. Öyle mi yapılıyor abi? Blue petal. Ana hiç Mortar and Pestle'a gerek yokmuş. Bu görev de tamam mı? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Floral Fertilizer and Floral Blue Powder. Şimdi şöyle yapsam. Evet, bu Blue Powder olur.
Şu
Abi bu Floral Fertilizer'ın şeyle yapılıyordu değil mi ya?
Hmm.
Hı derken? Evet. Sarı çiçek ve kırmızı çiçek lazım.
Eyvallah.
Sarı çiçeğimiz var mı? Şurada bir tane var. İki tane kırmızı var. Şimdi bir de sarı çiçek aramaya gitmeyeyim Kenan. Bak.
Sarı yoktu galiba ya.
Bir tane varmış da. Şimdi bak aramaya gitmeyeyim sarı çiçek. Bak. Kenan. Lütfen.
Üzücü olur. Hakikaten artık hani
Ya sarı çiçek ya.
bize yapmayın arkadaşlar lütfen. Bakın.
Lütfen. Sarı çiçek. Sordum sarı çiçeğe.
Evet.
Abi bir sürü koyun spawn oluyor. Bir tane bile.
Çok iyi. 10 tane redstone verdi görevin sonunda.
Güzel.
5 harcadık.
Burada bir köylü var. Köylüm. Sen ne satıyorsun? Yumurta satıyor musun? Yok.
Satıyorsa alalım.
Satmıyor abi. Abi hep koyun spawn olmuş buralarda ya. Cidden bak öldürdükçe spawn oluyor.
Oyunun başında
Okey. Şimdi kırmızı çiçek, sarı çiçek şu ileride var. Alıp geleyim. Ha şurada da var. Allah suya düştüm abi. Ne şanssızım ya. Ya bu kadar saçma bir şey olur mu ya Kenan? Çok kızdım ya.
o Mystical'lar da tamam.
Dur, daha bitmedi.
Ama değil aynen.
Aynen az kaldı ama.
Bu neymiş? Rotary Craft Handbook. Bir de onu yapalım. Her türlü kitabı yaptım ya.
Rot. Abi adam resmen kitap topladı geldi ya.
Kitap <laughs> aynen.
Oo. Tavuk. Tavuk. Yok. Abi o tavuk gelecek ya.
Hmm. Ama bu defter değişikti bak. 2 redstone bir iron ingotla yapılıyor.
Abi ölüyorum.
Ah niye?
Garip garip sesler geliyor Kenan. Abi uyumamız lazım. Etraf yaratık doldu. Kuş geliyor tepeme.
O okuş çok berbat ya. Bırakmıyor bir de insanın peşini.
Aynen. Şerefsiz kuş. Şu floral fertilizer'ı da yapayım da. Burada iron şey yapmışsın sen.
Hangisi abi?
Hı?
Aa, book'lara sayfaya çevirmiyor mu ya?
Book'ları sayfaya çevirme. Aa buradan bir zombi geliyor.
Aynen. Evin içinde mi?
Evet. Kapı açık kalmış.
Resmen.
Aha! Kapıyı kırıyorlar.
Aha,
Kapıyı kırıyorlar Kenan.
geldim.
Abi ölüme giriyorsun ya. Resmen.
Abi ben direkt olaya atladım abi bak.
Abi sen dalarsan ben de dalarım abi tadında.
Bak. Aynen ve öldüm. Ve spawn oldum tekrardan. <laughs>
Kenan uyuyalım abi. Uyuyalım. Uyuyalım, yaratıklar öldürecek.
Biz nasıl bir pakete denk geldik ya? Kapımız kırılıyor, evimiz uçuyor, malzeme <laughs> bulamıyoruz ya.
Adamlar kapıyı kırmaya geliyor Kenan ya. Floral Fertilizer'ı da yaptım Kenan. Artık Claim the World. Abi bu iş yavaş yavaş olacak, anlaşıldı. Bu iş yavaş yavaş olacak. Bu iş olacak.
Tabii tabii olacak. O konuda hiçbir sıkıntı yok. O bu arada Ender Pearl çıktı deminki şeyden, yaratıklardan.
Atomic Craft'ı yapmışsın. Ender Pearl çıktı.
Aynen.
Çok güzel. Kapının önünde bir zombi can veriyor herhalde. Bunu da yaptım abi. Şu draw upgrade'ler falan var. Shard'lar eksik. Water shard, Earth shard, Order shard, Entropy shard. Abi sandıkları falan da bir ara bir düzenlemek lazım. Benim üstüm falan hep doldu. Gideyim başka sandığa boşaltayım. Ben sana burada ME sistem olmadığını söylemiş miydim?
Hiç mi yok?
Hiç yok.
Ah bak bu da üzücü oldu.
Şimdi başka hangi görev var Kenan? Bu şartları da buluruz.
Bizim sugar cane'imiz vardı değil mi ya?
Var abi. Yemek sandığında var. Ah. Anvil yapmadın değil mi hala?
Yok.
Bakayım. Abi zombinin biri evimizin içinde yanıyor.
Ona da bravo yani. Şu rahatlığa bakar mısın yani?
Bravo yani. Aynen. Hayır arkadaş, insanın evine girilip yanılır mı ya? Bunu yapmayın artık. Kapımızı kırıyorlar ya. Kenan ne durumdayız?
Şu değişiklik defteri de yapıvereyim dedim ve yaptım.
Adam değişiklik defteri de yapıvereyim diyor.
Rotary Handbook da tamamdır.
Burada 5 tane... Benim erittiğim demirler nerede?
Ben fırından almıştım. Şey attım şu an sandığa.
Şuna mı?
15 tane. Hı hı.
Şuna.
Aynen. O bizim
Şimdi bir blok çıktı abi buradan.
ya bu 15 tane attım zaten.
2, 3.
16 tane vardı.
Anvil yapmak için çok lazım bundan.
Tabii. O yaklaşık 30-40 tane kullanacağız.
Diyorsun.
Ingot olarak yani.
Aynen. 3 tane daha blok lazım.
O 10 tane redstone verdi görevden.
4 tane şey lazım.
İyi.
Abi 10 redstone bizim ne işimize yarar Kenan? Etme Kenan.
Bir yerlerde kullanırız.
Ya Kenan. Bu neymiş? Broken Iron Ore. Şunları ben bir çevireyim bari ya. Sand'de de var mı? Var. Madem öyle, o zaman böyle Kenan.
Hmm,
Bunlar pişsin.
bakalım. Yine ufak tefeklerden biraz ilerledik ama
Abi yani böyle böyle. Demek ki böyle yani bu iş.
aynen, malzemeler yine biraz sıkıştırıyor.
Şimdi şunun yarısını şuraya. Şu şuraya. Şu da şuraya. Bende bu arada 5 tane gold var. Sen bunları niye istemiştin? Şuraya koyayım abi.
Hatırlayamadım. Ben şu anvil görevine bir mi bakayım ya?
Abi ona ben bakıyorum.
Ona bakıyorum.
Sen rahat ol.
Ben altınları neden istemiştim acaba?
Bilmem. Neyse Kenan, artık yapabildiğimizi yaptık.
Aynen.
Bir sonraki bölüm devam ederik.
Tabii ki arkadaşlar. Ve bu arada bize yardımcı olabileceğinizi düşündüğünüz fırsatlar varsa bunu yazın.
Kesinlikle.
Çünkü arazi çok boş çıktı arkadaşlar.
Kesinlikle. Çok boş, çok boş. Arazi çok sıkıntı Kenan.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.